Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz yepyeni bir Farming Simulator yirmi iki bölümüne, yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki seri halinde devam ettiğimiz için gerçek hayat e, seri dokuz ile karşınızdayız. E, biliyorsunuz pamuk yapmıştık. Pamuğu almıştık. Koyun almıştık. Koyun, koyunların yapalarını hepsini topladık. Burada ne var ne topladık ve fabrikaları böyle tarlanın kenarına kurduk. Çünkü daha birçok fabrika kuracağımız için e, bir tane tarlayı belki de komple fabrikaya dönüştürebiliriz. E, gördüğünüz gibi iplikhaneyi kurmuştuk. İplikhaneden böyle iplikhaneden kumaşlar çıktı. E, o bölümü kartlara koyacağım arkadaşlar. Kartlardan da ona bakabilirsiniz. Buradan kumaşlar çıktı. Buradan koyduk. Buradan da gidiyoruz. Ve elbiseler çıktı. Toplam kaç parça yükleyince bakarız artık. Sayımını yapmadım ben çünkü. Toplam kaç parça? Aa! Lan arkadaş dağıttım ya. Var mı böyle bir şey ya? Elimi, elimi bırak tuttum, sonra bıraktım zannettim, bırakmamışım.
Yükleyelim mi abi?
Yükle ama şunları bir yanaştırayım dur şöyle. Sen dibine geleceksin ya. Dibine gelmiyor mu? Oo bu ha, böyle bir römork kaldı arkadaşlar.
Sıkıntı yok abi.
Samanı her şey yüklüyor. Çok kaliteli ama durduğun yerde yüklemen lazım dağılmaması için. Kaç tane oldu? Bir de bakar mısın?
Abi şu an dokuz bin litre.
dokuz tane o zaman, öyle mi?
Yok, dokuz tane değil abi.
Yok. Abi niye dokuz bin gösteriyor? O zaman sıkıntı var. Kaç tane sayısını bilemiyor musun?
Sayalım abi. bir, iki, dört. Bir müsaade et abi. bir, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi bir abi.
yirmi bir tane. Okey. yirmi bir tane.
yirmi bir bin litre abi şu an.
yirmi bir litre. Şöyle bir şey, e, bunların pit noktasına bir bakalım. O güne getirelim zamanı. Çünkü şöyle bir şey var. Ucuz vermek istemiyorum. Hemen aşağı gelelim abi. Elbiseler, yol tuzu, kumaş, kıyafet. Elbise değil tabi, adı kıyafet. Şu an yükselişi geçiyor ama pit noktası şuradan baktığınızda şu an şu an biz Ekim'de miyiz?
Nisan. Evet, Nisan'a kadar gideceğiz.
Arkadaşlar Nisan'da en üst seviyeyi görüyorsunuz. Nisan'da vereceğiz. O yüzden şu an için Nisan'a da süreyi devam ettiriyorum. Siz de görüyorsunuz elimizde herhangi bir yapama olmadığı için bir üretimimiz olmayacak. Ama Nisan'a kadar bunu ilerleteceğim. Şöyle hemen sizle birlikte iki dakikada ilerletelim arkadaşlar. Biliyorsunuz zaman modumuz gayet hızlı. Ekim, Kasım, yine buradan paralarımız, giderlerimiz olacak her ay. E, hiç sıkıntı değil. Para şimdi elli bine şey on beş yirmi bine yakın, otuz bine yakın para kazandık. Bunda iş yapa yapa boyuna iş yaptık arkadaşlar. Çünkü paramız hep dibine vurmuştu. Şubat'tayız.
Bir para kazandık sonuçta ama çok emek sarf ettik inanın ki. Mart Nisan'a geçsin. Nisan'da yükselişi izleyeceğim. Grafiği izleyip o şekilde gideceğim. Lan Nisan'dayız lan, niye demiyorsun? Allah gitti. Saat on beş oldu Nisan'da. Ona bakmak imkan unuttuk vallahi.
<chuckles>
on sekiz bin oldu ve yükseliyor. Ağır ağır daha ilerleteyim mi? Ağır ağır sen fiyatı takip et.
Bence kalsın böyle stabil.
Ya da kalsın on dokuz, on sekiz bin dokuz yüz iyidir. Çünkü on dokuz bini görmeyecek bildiğim kadarıyla.
Sen Aynen, sen yere git istersen ben geliyorum.
Şu işaretleyeyim şurayı, ben nerede olduğunu bulayım.
Buluşalım orada.
Yine deminki aynı yer mi sence?
Evet evet aynı yere gidiyoruz.
Aynı yere gidiyor o zaman. Şuradan karşıya geçiyor. Böyle gidiyor, böyle gidiyor. Evet, aynı yere gidiyor. Ben yine şuraya gideyim. Satışımızı yapalım. Ne kadar paramız var ona bir bakalım. Önce parça parça alacak. Yeri iş... Lan oğlum. Nerede kalan? Yeri işaretle değil. Ziyaret et. Ziyaret et. Şimdi şu anda eksi on iki bin dokuz yüz. on üç bin diyelim buna kısaca. Eksi on üç bin diyelim. Bakalım ne kadar para kazanacağız. on sekiz tane şey, o yirmi bir tanesinden. Yalnız çok iyi para geleceğine inanıyorum.
Abi yirmi bir çarpı on sekizden desek tamam mı?
yirmi çarpı yirmi iki kere iki dört.
yüz bin iki yüz bin lira para yapar. Tamam mı?
iki kere iki dört.
yüz on.
Abi üç yüz küsür bin para alacağız gibime geliyor.
yüz on. dört yüz bine yakın abi bence.
dört yüz bine yakın. Abi o zaman biz bir üç yüz bin borç kapatırız o zaman.
Abi dört yüz bin alırsak üç yüz bin lirasını veririz, yüz bin lira kalır cebe.
Aynen öyle. Ben bu arada ikinci ele ne gelmiş bir bakayım, zaman durdu ya. İşe yarar bir şey gelsin istiyorum. Bir kere de gelmiyor.
Hiçbir şey yok abi.
Bir kere de bir şey gelmiyor ya.
Hiçbir şey yok.
Dip kazan. Kaç metresin sen? üç, üç metre.
altı o büyük ihtimalle.
üç metreymiş. Dip kazan ya.
Hiç alınmaz.
Of of, kesicimiz var zaten. Biçer döver falan hepsini yedik bu uğurda. Bu kumaşın uğruna her şeyi yedik yani.
Sattık.
Sattık yani arkadaşlar. Öyle bir durumdayız. Şuna güzel lan bir şey gel lan. Bir tane mibzer fiyatına bakayım ben eğer para gelirse diye umuduyla. Mibzer alamadık ya, bu durumdayız arkadaşlar. Mibzer. Mibzerler nerede ya? Mibzerler nerede? Patates teknolojisi, o teknoloji, bu teknoloji, şu teknoloji. Bitirdiniz bizi be. Hah, mibzerler. Buldum lan mibzerler sonunda. Bakıyorum şimdi. Sen kaç metresin arkadaşım?
sekiz metresin. Yok, bana yetmezsin sen. Sen bana yetmezsin, ben para vuracağım sonuçta.
Abi üç yüz doksan bin para gelecek.
Of of, ciddi olamazsın. Geldim lan.
Yok, yanlış hesaplanmadıysa üç yüz doksan bin abi.
Lan ben de heyecanla para geldi diye çıktım P'den.
<chuckles>
<laughs> Mübzeller. Mübzellerden şimdi abi o zaman iyi para gelecekse iki yüz bin. Bu da çok para ya, iki yüz bine.
Tabii.
Ha bu ekmek için önceden makineyle doğrudan ekebilir ve tohumunu önceden sürmek için. O zaman abi sekiz metreli alacağım. yüz elli dokuz bin.
Evet Aykut Bey, geldim.
Uygun mudur? Hadi bakalım satışlarımız yapılsın.
Of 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 of.
Para akışına bak, para para. Kaç geldi? üç yüz yetmiş sekiz bin. Bir de on sekiz bin.
on iki bin lirada, on sekiz bin lirada zaten eksideydik. Abi çok iyi.
on üç bin eksideydik.
üç yüz bin lirasını ben ödeyeyim.
on üç bin eksideydik.
Şu an üç bin lirada, üç yüz bin lirada kredi ödüyoruz abi.
Abi şu lazım bana, bunu alıyorum ben ha. yüz elli dokuz bin abi, bir kere alacağım. Ömür boyu kullanacağız. Tamam mı?
Tamam.
sekiz metrelik.
O zaman abi iki yüz yetmiş beş bin lira kredi borcumuz kaldı.
yüz altmış binmiş benim bu aldığımda.
He.
yüz yirmi bine var. O da altı metre. Yeter mi bize altı metre sence?
altı metre kaç metre senin dediğin?
sekiz metre abi yüz altmış bin. altı metresi yüz yirmi bin.
Abi sekiz metre al sen, sekiz metre al abi.
Diğerlerini alamıyorum.
üç yüz bin lira borcumuz var. Sen sekiz metre al abi, üç yüz bin lira borcumuz var.
Şimdi bizim biçer döver ikinci ele düşer. O yüzden biçer döver almak istemiyorum. Mübzeri alıyorum abi direkt o zaman. yüz altmış bin veriyorum.
Al al.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hadi bakalım. Yapılandırma plaka milaka önemli değil. Geç. Ya da bir plaka yapak lan dur. Öyle öyle öyle.
Abi ben yukarıya çıkıyorum.
Ee,
Gelirsin oraya.
tamam kardeşim. Şunu, şunu alayım, zaten videoyu bitireceğim ben arkadaşlar. O yüzden şunu birlikte sizle birlikte alalım. Nerede lan bu şey? Ee, bulamadım. Lan R'yi bulamıyorum. Var mı böyle bir şey? Alfabetik git şurada. T R renk beyaz olur bizim Türkiye'mizde. Sadece arka. Tamam, doğrudur. Okey. yüz elli dokuz bin. Satın al. Evet. Okey.
Evet arkadaşlar, üç yüz bin, iki yüz elli bin kadar borç kapattık. Gördüğünüz gibi kumaşta deli para var ama çok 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 paramız gitti. O da ayrı bir şey. Biçer dövere varana kadar sattık arkadaşlar. Ee, bu videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Biraz kısa olabilir videolar ama hani sıkmasın insanları. Fazla fazla uzatmaya gerek yok. Ee, umarım diyorum videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olursunuz diyorum. Onun haricinde açıklamada Discord adresimiz var. Oradan bize katılabilir. Birlikte birçok oyunu multiplayer online şekilde oynarız. Oyun şart değil, sohbetler ederiz. Hepinizi Discord'da bekliyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.